Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar dün gece bizim kızımız domuzlar çarptı. Yani domuz yaraladı. Allah'tan ciddi bir şey yok. Şöyle göstereyim size. Şuradan şu şekilde yarmış atmış arkadaşlar. Şimdi biz ilaç şeyini yaptık ama deriyi bayağı böyle şu şekilde, yani nasıl diyeyim, güzel bir Z harfi çakmışlar işte domuz. Ama Allah'tan arkadaşlar eğer ki şu alta gelmiş olsaydı yani buralardan direkt bağırsaklarını falan delerler. Bağırsaklarını düşürür veyahut da buradan şu taraftan çarparsa diyafragmı deler. Ondan sonra bir daha düzeltemeyiz. Ama çok şükür ufak sıyrıkla atlatmış. Artık Allah'ın izniyle bir daha yaklaşmaz. Zaten ilk şey arkadaşlar, ilk domuzla buluştuğu an, dur kızım dur. İlk bir vuruş vururlar böyle köpeğe. Ondan sonra köpek aklı başına gelir. Bir daha domuzlara yaklaşmaz fazla. Yani sıkıştırır, git gel yapar filan ama domuza çökmez. Bu da eşek sıpası domuza çökmeye çalıştı.
Tecrübe oldu.
Tecrübe. Yani biraz da üstten olsa omuriliğini kırar. Yani çok ilginç bir yere değdi. Allah'tan hiçbir şey yok benim kızımda. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Hı? Dün gece de şey yaptım. Yemini verdim. Kayboldu. Bir baktım ki kaçıyor yukarı doğru. Yani bu ne demek? Benim bu gece bağlama dedi. Ben de biraz gezsin dedim. Yani ben normalde kafese koyacaktım. Ben buralarda durayım dedi. Ben de tamam eyvallah biraz gezsin bacakları açılır falan dedim. Ama yaralattık kızımızı. Oğlum sen daha küçüksün lan. Arkadaşlar Asya'mız Karo'nun torunu.
Kız ama oğlum diye seviyor.
Oğlum mu dedim. <laughs> Tam 7 ayına girdi bu. Zahit arkadaş hediye etmişti. Bir dişi bir erkek, erkeği öldürdük. Bu da elimizde 7 aylık kızımız. Gelecek damızlıklarından.
Öldürdük değil mi? Şimdi millet <laughs> seni kasten öldürdüm sanacak. <laughs>
Kasten öldürtmedik de ama olan o şey benim tahminim getirir getirmez ertesi gün ben gençlik aşısı vurdum. Ben her zaman diyorum arkadaşlar, yer değiştirir değiştirmez yavrulara gençlik hastalığına yakalanma riski var. Aşısı eksikse hemen vurun diyorum. Orada olan olayı size söyleyeyim. Getirir getirmez ertesi gün <coughs> aşı vurdum.
Aşının biri biraz tuhaftı ama sanmıyorum bozuk aşı vereceklerini dedim. Ama maalesef bence o aşı bozuktu arkadaşlar. Bozuk aşı götürdü gibime geliyor. Yani benim günahını almak istemiyorum ama benim tahminim o. O şekilde şeylerimizi, eşini kaybettik. Ama Asya çok şükür yaşıyor. Şimdi buradan da şeye gidelim. Bayağıdır göstermedik. Şimdi köyün orada bir şeylerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Buradayken de biraz bunları çekelim dedik. Kasırga. Kasırga. Oğlum. Oğlum benim. Kasırgamız. Soranlar var. Nerede filan. Elimizde. Baba elimizde. Baba elimizde. Hı? Gel. Gel hele. <laughs> Şunun vuruşuna bak hele. Ayak vuruşu bile sert. Gel. Gel. <laughs> Oğlum benim. Aslanım. Kasırga 4 yaşına giriyor arkadaşlar. Tahminim. Yaklaşık olarak ben tam şey detaylarını bilmediğim için yaklaşık olarak diyorum. Çünkü tamını da söyleyebilirim ama her gün hatırlayamıyoruz. 83 84 boy. Tam bir kurt abidesi. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım benim. Ha.
Top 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 geliyor.
Ba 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 ba. Adamın dibi kim? Dibi kim? Dibi kim? Ver, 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 ver. <laughs> Aslanım benim. Oğlum benim. Oğlum. Buyurun size kasırga. Kasırgamız bu arkadaşlar. Ne oldu oğlum? Vraskon. Seni buraya mı böyle mi koydular lan? He? Hayır. Hayır. Dur, dur, dur. Dur, dur oğlum dur. Dur.
Bu da Raskon. Poyraz'ın oğlu. Dev oğlu. 86 vardır arkadaşlar bu da. Vay deli vay. Vay deli oğlan vay. Çekil bana. Çekil. Hayır. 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 Artık çıkarak alıştı. Çıkmak istiyor. Hayır. Çıkarak alıştığı için çıkmak istiyor. Zaten yobazı görmek mümkün değil mi? Yobaz aşağılarda kuyruk olan. Durumlar genelde bunlar arkadaşlar. İşte dün gece yobazla Asya domuza şey yaptılar, gittiler. Tabii o arada neler yaşandı onu biz bilmiyoruz. Ama domuza çarpıldı. Şimdi kimse demesin. Şimdi ne yapacağım? Domuzlara savaş. Savaşı kendileri başlattılar. Köpeklerime vurdukları zaman illaki biz de buraya yaklaştırmıyoruz artık. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi derler ya intikam acı olacak diye. İlla ki onun intikamını alacağız. Hatta Asya'ya yedireceğim onun etini. <laughs> Domuzlar.
Barut'un intikamı arandı, şimdi Asya'da sıra.
Yani.
Savaş hiç bitmiyor.
Ya işte öyle. Doğanın kanunu bu. Şimdi bunlarla ilgili bir arkadaşlar evde bulunan tahtalarının tabanını oturtturdum. Özkan kardeşimiz 4'e 4 profilinden şeylerimizi yaptı. Kulübelerimizi. Şimdi burada yapacağımız şey USB çevireceğiz. Sonra izocam. Ondan sonra sacla tekrar komple çevirip kafesimizi, şeyimizi, kulübemizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Yani biz kulübe bu şekilde bir kulübe yapalım dedik. Çok şükür de yani bence bayağı başarılı bir çalışma oluyor. Şu anda önümüz olduğu için cumartesi pazar, yani bugün cumartesi, bu çekimi yaptığımız gün cumartesi. Her taraf yani sokağa çıkma yasağı olduğu için malzeme eksikliğimiz var. Onun için bugünlük bunları hazırladık.
İnşallah. Bunları da bitmiş şekilde size gösteririm. Bunları da aşağı indirip aşağıda çiftliğin sağlı sollu koymayı düşünüyorum. Çünkü oraya halat sistemi koyacağım. Koruma amaçlı köpekler de olacak orada dışarıda. Onun için böyle bir şey de son son kar yağmadan yetiştirirsek ne ala. Arkadaşlar bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.